Kendi dinlerine kalmak suretiyle La ilahe illallah Muhammed Resulullah diye kelime-i tevhid okusa bile e, diyor bir Hristiyan Müslüman olmaz diyor. Ulan bu ne biçim akıldır ya? La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedi mi ne demektir? Allah bir, Muhammed de Resulüdür dedikleri doğrudur anlamına geliyor. Kur'an'a tabi oldum diyor. Nasıl geçerli olmaz? Olmaz olur mu? Müslüman olmuş oluyor işte. Ne dediğinden haberi yok keratanın. Cahilliğin bir derecesi olur mu ya? La ilahe illallah Muhammed Resulullah de dedim miydi? Bu Hristiyan nasıl Müslüman olmaz?
Tabii. İnşallah.
Çok cahilce bir söz. Bir mason da la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorsa Müslüman da nasıl Müslüman olmaz? Kendi dininde kalması şöyle yani Hazreti İsa'yı yine sevecek. Hazreti e, Meryem'i sevecek. E tabi biz de seviyoruz. Ben sevmiyorum, ben de seviyorum.
İnşallah.
Hazreti İsa'nın dediklerini ben kabul etmiyorum. Hepsini kabul ediyorum. Kur'an'da anlatımların hepsini kabul ediyorum.
İnşallah.
Değil mi? Hazreti İsa'ya tabi değil mi? Ben de Hazreti İsa'ya tabiyim. Benim de peygamberim. Hazreti İbrahim'e tabi demeyeyim, ona da tabiyim. Ama Muhammediyim.
İnşallah.
Hazreti Yakup'a da uyuyorum ben. Nuh'a da uyuyorum. Yani ben o peygamberleri reddedersem dinsiz olurum zaten. Bu ne büyük akılsızlıktır ya. Hazreti İsa'ya bağlılığı kalmayacak. Fakat peygamberimize bağlı kalacak. O zaman dinsiz olur. Olmaz öyle şey. Hazreti İsa'nın hak olan bütün hükümlerini kabul edecek. Hak olan, doğru olan. İncil'de de bozulmamış hükümlerin hepsine uyacak. Uyar. Ben de uyuyorum. Kur'an'a uygun olan İncil'deki hükümlere ben de uyuyorum. Tevrat'ta Kur'an'a uygun olan hükümlerin hepsine ben uyuyorum. Kur'an'la çelişmiyorsa, Kur'an'ın tasdik ettiği bir hükümse tamamdır.
İnşallah.
Çünkü Allah Kur'an'da Tevrat ve İncil'den bahsediyor. Geçersiz olan kısımları vardır. Biz oralarla muhatap olamayız. Geçerli olan kısımları bizim için geçerlidir. Niye geçerli olmaz?
İnşallah.
Allah birdir diyorsa İncil, bu geçersiz denir mi ya? Küfre düşersin yani. Tabii ki geçerlidir.
İnşallah.